Soğukkanlı ve güçlü olmanın beş yolu. Bu ipuçlarını pratik yaptıkça güçlü kalmada ve olumlu bir enerjiyi yakalamada uzmanlaşacaksınız. bir. Saygısızlıkla karşılaştığınızda sakin kalın. Biri size kötü davrandığında derin bir nefes alın. Tepki vermek yerine sessiz gücü seçin. Bu zaman kendinizi daha fazla kontrolde hissedeceksiniz. iki. Konuşmayın, sadece izleyin. Hayat bir film gibidir. Sahneleri atlamadan izleyin. Daha akıllı seçimler yapacak ve kendinizi bile etkileyeceksiniz. üç. Umursamayı bırakın. Kırgınlıklarınız varsa bırakın gitsin. Kötü duygulara tutunmak sizi sadece aşağı çeker. Bırakın ve mutluluğa yer açın. dört. Saçmalıklarla vakit kaybetmeyin. Hayat, anlamsız şeylerle uğraşmak için çok kısa. Sizi heyecanlandıran şeylere zaman ayırın. Dünyanın en tepesinde olmaktan daha fazla başarılı hissedeceksiniz. beş. Stresli durumlarda sakin kalın. Stres bir fırtına gibidir ama unutmayın ki sizde de bir şemsiye var. Sakin olun ve zorluklara göğüs gerin. Tıpkı bir süper kahraman gibi çözümler bulacaksınız. Eylemleriniz çok şey ifade eder. Zewsta, insanlara ilham vermeyi hedefleyen bir motivasyon sayfasıdır. Büyüme yolculuğumuza katılmak istiyorsanız şimdi takip edin.